Son günlerce sıkça duydunuz ve özellikle dün de konuğumuzla ayrıntılı olarak konuştuğumuz bir doğa olayı. Daha doğrusu denizin insana, insanın yarattığı kirliliğe doğal tepkisi, müsilajdan, deniz salyasından bahsediyoruz. İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da Kadıköy'de Fenerbahçe Stadı'nda hemen yanındaki o meşhur Kurbağalıdere'den görüntüler gelecek. Deniz salyası nedeniyle Kurbağalıdere üzerinde gördüğünüz görüntüler ortaya çıkmış durumda. Akşam saatlerinde bu görüntüler kameralara bu şekilde yansıdı. Sağlı sollu teknelerin olduğu ve özellikle ıslah çalışmalarının ardından da yani normal su renginde olan ya da işte mavi diyebileceğimiz bir renkte olan Kurbağalıdere hani tanınmayacak şekilde sanki üzerinde bir plastik tabaka var gibi deniz salyası bu şekilde etkili olmuş. Teknelerin bulunduğu kısmı kapsayan müsilaj nedeniyle beyaz tabaka oluştu ve balıkçılar bu durumun her sene görüldüğünü ancak bu yıl yoğunluğun en fazla olduğunu ifade ettiler. Dün de konuğumuzla uzun uzun konuşmuştuk, masaya yatırmıştık. Marmara Denizi'nde sıkça rastlanıyor. Marmara'da, İstanbul'da, İzmit Körfezi'nde rastlanıyor. Ege'de de zaman zaman rastlanan bir olay ve Yunanistan'da aynı şekilde yaşıyor. Tamamen atıkların kontrolsüz şekilde denize boşaltılmasında meydana geliyor ve denizin içindeki işte mikroorganizmalarla verdiği bir tepki gibi, sanki bir reaksiyon gibi diyelim bu kirliliğe ve mutlaka önlem alınması gereken bir doğa olayı, denizin, suların doğal reaksiyonu. Profesör Doktor Gülşen Altuğ ile de dünkü yayınımızda geniş olarak bu konuyu konuşmuştuk. Hemen her gün özellikle Marmara'nın farklı bölgelerinden bu anlamda görüntüler, haberler geliyor, gelmeye de devam ediyor. Deniz alarm veriyor kısacası. Bunu da söylemiş olalım.